Öğretmen ve öğretmen adaylarının sitesi meb personeli nokta com.
Miyiz? Kardeşlerim, şimdi bir de spekülasyon yapılan konu şu: sözleşmeli personel. Sözleşmeli personelle ilgili bunların söylediklerine sakın aldanmayın. Hepsi yalan. Kardeşlerim, bu sorunun çözümü bizde. Ve şu anda da biz bir çalışma yine yapıyoruz. İnşallah hedefimiz belki de yeni çıkardığımız bir kanunla bunu pazartesi, salı gibi bir çözüme kavuşturabilmek. Arkadaşlarım üzerinde gerekli çalışmayı yapıyorlar. Ve bunu çözüme kavuşturmamızı da sizlere zaten bildireceğiz.